Evet, değerli basın mensubu arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Buradan sizler vasıtasıyla da tüm Sakaryalı hemşerilerimi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Kasım ayı içerisinde İl Emniyet Müdürlüğümüz, İl Jandarma Komutanlığımız ve Sahil Güvenlik Komutanlığımız tarafından yapılan faaliyetlere ilişkin bir özet e, arz edeceğim. Kasım ayı içerisinde üç bin on iki şahıs yakalanarak haklarında adli ve idari işlem yapılmış. Şüphelilerin adreslerinde ve araçlarında yapılan aramalarda yirmi altı bin otuz altı adet uyuşturucu hap, üç kilo altı yüz altmış beş gram sentetik bonzai, yirmi kilo dört yüz elli bir gram sentetik bonzai ham maddesi, beş kilo dört yüz otuz dört gram metamfetamin, bin dokuz yüz on iki adet sentetik uyuşturucu hap, beş kilo sekiz yüz seksen dört gram esrar, yüz altmış üç gram kokain, yüz yedi gram ketamin, beş kilo iki yüz altmış üç gram skunk, elli üç kök kenevir, kırk altı adet kenevir tohumu, dokuz adet hassas terazi, otuz bir adet uyuşturucu kullanma aparatı. Uyuşturucu madde ticaretinden elde edildiği değerlendirilen iki yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş T L, iki yüz elli euro ve iki bin dört yüz T L sahte para ele geçirilmiştir. iki bin üç yüz beş adet paket sigara, yedi yüz yetmiş adet sigara yapım malzemesi, beş yüz otuz beş gram tütün, yüz yirmi iki kilogram nargile tütünü, bir milyon dört yüz yirmi yedi bin dört yüz yirmi adet dolu ve boş makaron, yüz seksen altı bin iki yüz adet içi tütün doldurulmuş makaron, üç adet makaron makinası, bin sekiz yüz yetmiş adet bandrol, iki yüz yirmi altı adet elektronik sigara, yedi yüz elli sekiz adet puro, dört yüz elli beş adet alkol, elli dört buçuk litre etil metil alkol, dokuz bin altmış sekiz adet cinsel içerikli ürün, iki bin üç yüz doksan adet cinsel içerikli hap, üç yüz kırk dört adet suçta kullanıldığı değerlendirilen banknot, beş adet kopya düzeneğinde kullanılan kablo ve bağlantı ürünü, beş adet el yapımı fünye, üç yüz seksen sekiz adet tarihi obje, seksen iki adet sikke, on dokuz adet taş eser, yüz adet yüzük, bin dört yüz kırk yedi adet sahte konfeksiyon malzemesi, bir adet elektronik terazi, kırk adet gümrük kaçağı kol saati, dört adet dedektör.
kırk iki adet ruhsatsız tabanca, on sekiz adet ruhsatsız tüfek, on altı adet kuru sıkı tabanca, çalıntı beş oto, altı motosiklet, altı bisiklet ele geçirilmiştir. Kumar oynandığı tespit edilen otuz beş şahsa adli idari işlem uygulanmış ve altı iş yeri mühürlenmiştir. Fuhuştan üç şahsa adli işlem uygulanmıştır. Çeşitli suçlardan aranan toplam bin iki yüz altmış üç şahıs yakalanmış, yakalanan şahıslardan yüz yedi şahsın ifadeye yönelik, yüz seksen beş şahıs sıfır beş yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, yirmi yedi şahsın beş on yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, on yedi şahsın on yirmi yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, sekiz şahsın yirmi otuz yıl arası kesinleşmiş hapis cezası, iki şahsın otuz yıl üzeri kesinleşmiş hapis cezasının olduğu tespit edilmiştir. D A H, P K K, K C K, FETÖ, P D Y ve terörizmin finansmanına yönelik yapılan çalışmalarda on beş şüpheli yakalanmış olup bir şahıs tutuklanmıştır. Göçmen kaçakçılığı kapsamında altı organizatöre üç yüz seksen dokuz yabancı uyruklu şahsa adli idari işlem yapılmış olup beş şahıs tutuklanmıştır. Trafik denetimlerinde iki yüz elli altı bin yüz araç ve sürücü denetlenmiş, kural ihlali yapan ve eksikliği bulunan kırk iki bin yedi yüz kırk iki araca yasal işlem yapılmıştır. iki bin iki yüz altmış dört araç trafikten men edilmiştir. altı yüz dokuz adet sürücü belgesi, alkol, uyuşturucu, drift, ceza puanı aşımı ve benzeri, benzeri nedenlerden dolayı geri alınmıştır. Abartı egzozdan iki yüz araca, yüksek sesle müzik dinleyen üç yüz yirmi sekiz araca, alkol, uyuşturucu etkisi altında araç kullanmaktan yetmiş, hatalı parktan üç bin dört yüz doksan sekiz araca ceza işlem uygulanmış, iki yüz otuz altı araç otoparka çekilmiştir. Toplam yüz yirmi altı milyon sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz on dokuz T L idari para cezası kesilmiştir. Ayrıca Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından yapılan çalışmalarda aranan şahısların yakalanmasına yönelik sekiz yüz yetmiş bir şahsa UYAP sorgulaması ve yüz yirmi üç yabancı uyruklu şahsa Interpol sorgulaması yapılmıştır. yüz yirmi beş adet deniz aracı kontrol edilmiş, yasa dışı faaliyetler icra eden kırk şahsa yasal işlem ve toplamda dokuz yüz seksen bir bin yüz doksan T L idari para cezası uygulanmıştır. kırk dört adet balıkçı gemisinde bulunan yüz altmış iki bin sekiz yüz seksen beş litre yakıta ulusal marker ve Ö T V'siz yakıt denetimi yapılmıştır. Yasa dışı su ürünleri avcılığı faaliyetinde bin beş yüz metre orta su trol ağı ve dokuz adet el tırmığına el konulmuştur.
Evet arkadaşlar, rakamları verdim. Emniyet, jandarma ve sahil güvenliğimizin Kasım ayı içerisindeki yapmış olduğu çalışmaların neticesindeki istatistik rakamlar bunlar. Ben bu faaliyetleri yürüten emniyet, jandarma ve sahil güvenlik ekiplerimize, istihbarat birimlerimize şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Her şey Sakarya'nın huzuru için çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Zor şartlarda arkadaşlar görev icra ediyorlar. Her birini ayrı ayrı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.